Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz, veteriner hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlere kümes dezenfeksiyonundan bahsedeceğiz. Kümes dezenfeksiyonu nasıl yapılır? Temizlik mi, hijyen mi? Bu sorunun cevabını vermeye çalışacağız. Çünkü oldukça önemli bir konu. Bu konuda bana çok fazla sorular geliyor. Çok fazla şikayetler de alıyoruz işletmelerden. Bu işin doğrusu nasıl yapılmalı bize anlatır mısınız demişsiniz. Bizler de size bunu naçizane anlatmaya çalışacağız. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizlerin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen videoya başlıyorum. Arkadaşlar bu işi yapanlar için, yani kanatlı hayvancılıkta tüm hayvancılık modellerinde olduğu gibi dezenfeksiyon, temizlik ve hijyen olmazsa olmaz. Peki biz bu dezenfeksiyon işlemini nasıl yapmalıyız? Yani bu işe yeniden başlarken, yeni başlarken nasıl yapmalıyız? İşletme kirlendiği zaman bu işlemleri nasıl sürdürmeliyiz? Hayvanlarımızda eğer bu işlemleri yapmaz isek ne gibi sorunlar ortaya çıkıyor? Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar temizlik ve hijyen birbirine en çok karıştırılan iki farklı kavram. Bunların teorik olarak kavramlarını size uzun uzadıya anlatıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ama size çok basit bir örnekle bahsetmek istiyorum. Şimdi diyelim ki bir işletmeniz var ve o işletmede de hayvanlarınız içeride geziniyor ve belirli bir süre sonra ortamda bir kirlilik olduğunu, diyelim ki birazcık yoğunlaşmış amonyak kokusu olduğunu, ortamın biraz kirlendiğini görüyorsunuz. Ve dolayısıyla diyorsunuz ki hayvanları dışarı alayım veyahut da kirli olan bölmeyi hayvanlardan uzaklaştırayım, hayvanları buradan uzaklaştırayım ve bu bölgeyi temizleyeyim, dezenfekte edeyim diyorsunuz. Şimdi size bir örnek. Bu bölgeyi kaldırdınız, altlığı kaldırdınız. Kirli bir altlık düşünün. Tekrardan orayı şöyle bir süpürdünüz ve tekrar yaydığınızda bu bir temizlik işlemi olmuş oluyor. Bir dezenfeksiyon olmuş olmuyor. Dolayısıyla burada dezenfeksiyon yapacaksanız, örnek veriyorum, şu bulunduğum alan kadar bir yeri temizleyecekseniz bunun yaklaşık 2 katı kadar bir alan açmanız lazım. En azından o kirli alanın daha fazlasını açmanız lazım. Daha sonra burayı arkadaşlar uygun dezenfektanlar ile, altını çizerek söylüyorum. Bakın işletme içerisinde kullanılabilen uygun dezenfektanlar ile dezenfekte edeceksiniz. Sonra bu dezenfeksiyon işlemini yaptığınızda eğer sıvı bir dezenfektan kullandıysanız kurumasını bekleyeceksiniz ve tekrar altlıya yayacaksınız. Bu altlığı yaydıktan sonra işimiz bitmiyor. Tekrar bunun üstüne dezenfektanımızı atacağız. Belli bir süre daha bekleyeceğiz. İşte bunda yaptığımızda bu işlemlerin tamamında dezenfekte etmiş oluyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar temizlik ve hijyen birbirinden farklı konulardır. Mesela işletmeye bir badana yapmak, bir temizlik yapmak, bir temizlik işlemi iken eğer duvarı siz kireçli bir boya ile, beyaz kireç bir boya ile yaptığınız zaman o duvarı siz dezenfekte de etmiş oluyorsunuz. Yetiyor mu? Biraz da şimdi bunlardan bahsedelim.
Arkadaşlar yeni bir işletme açıyorsunuz. Sıfırdan bir işletme kuracaksınız. Geldiniz tertemiz bir alana işletmenizi çadır veyahut da tertemiz bir işletme inşa ettiniz. Artık her şey, ortam şartları hazır. Yemlikleriniz, suluklarınız hazır. Hayvan bakmak için herhangi bir engeliniz yok. Ve siz burada hayvancılık yapmak istiyorsunuz. Hemen hayvanları koyar mısınız? Yoksa başka başka işlemler yapar mısınız? Arkadaşlar biz işletmelere hayvanları sokmadan önce muhakkak dezenfeksiyon işlemleri yapmaktayız. Peki bunlar hangi sırayla yapılıyor? Şimdi eğer siz betonarme bir işletme yaptıysanız, aldıysanız muhakkak içerisinde bir kere sıfır bile olsa tekrardan biz beyaz kireçli bir boya ile boyamanızı istiyoruz. Yani kireçle boyayın diyoruz. Yerleri de arkadaşlar uygun dezenfektan ile, bakın burada yerlere biz kireç atmıyoruz. Uygun dezenfektanlar var. Ürün ismi vermiyorum, telaffuz etmiyorum ama piyasada çok rahat bulabilirsiniz. İşletme dezenfektanları ister sıvı ister toz halde ki biz yere atarken genellikle sıvıları daha çok tercih ediyoruz. Etrafında yaparken kümesin etrafını bunu atıyoruz. Daha sonra arkadaşlar sisteme dediğimiz bir çalışma var. Sisteme çalışması ne? Arkadaşlar sis bombası, böyle şöyle söyleyeyim size, şöyle küçük toplar oluyor. Ucunda bir mum oluyor. Bunu yakıyorsunuz ve dışarı çıkıyorsunuz. Belirli aralıklarda serdikten sonra bu çıkan gaz ve toz bir dezenfektan ve emin olun mesela şöyle bir çatınız olsa bunun aralarındaki mikroplara kadar tamamını öldürmüş oluyor. Bunu yaklaşık 24 saatlik bir işlem sürüyor. Bu işlemi yaparken kesinlikle içeride bulunmamanız gerekiyor ve ilk yaptığınızda 12 saat bekliyorsunuz. 12 saat sonra havalandırmaları açıp içerisinin tertemiz havalanmasını sağlıyorsunuz. Bu işlemleri yaptıktan sonra hayvanlarınızı artık içeri alabilirsiniz. Peki bu işlemleri yapmadan hayvan alırsanız ne olur? Veyahut da işte az önce size bahsettiğim gibi bir alan temizlediniz, hayvanı tekrar oraya saldınız, ne olur? Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Mikropların üremesi için nem ve su çok uygun bir ortam sağlar ki hayvanlar eğer yerde bakılan bir hayvan türü ise dışkısında da zaten salmonella mikrobunun olduğunu da unutmayın. Nemden dolayı çok kolay üreyip o yerdeki mikrop hayvanı tekrar hasta edebilir. Dolayısıyla siz eğer bir dezenfeksiyon işlemi yapmadan kuru kuruya bir temizlik yaparak bu işi yapar iseniz veyahut da dezenfeksiyon işlemi gerçekleştirmeden dışarıdaki etmenlerin içeri çok rahat girebileceğini düşünebileceğimiz için hayvan orada bakar iseniz hayvanlarınızda çeşitli hastalıklar olur. Neler başınıza gelebilir? Bakın yaşadıklarımızdan örnek veriyorum. Uygun dezenfeksiyon yapmayan işletmelerde en çok yaşadığımız sıkıntı tifo, salmonella hastalığıdır. Siz bu hayvanlarda ciddi bir verim düşüklüğü görürsünüz. Bu daha sonrasında ilerleyerek CRD yani solunum ve hırıltı ile gözlerin apse yapması ile hayvanların burnundan sümük çıkarak daha da kötü hallere varacak hastalıklara neden olabilir. Arkadaşlar şunu asla unutmayın. Kanatlı hayvanlara hastalık bir kere sirayet ettiği zaman bunu toparlamak ve tedavi etmek çok güçtür. Dolayısıyla bizler muhakkak ve muhakkak doğru bir temizlik ve dezenfeksiyon ve aşılama programını sizlerin muhakkak uymasını istiyoruz. Bunları sağlamayan işletmelerde hayvanlarda çok ciddi verim düşüklükleri, Çok ciddi rahatsızlıklar ve hastalıklar görüyoruz. Ve maalesef bunların birçoğu eğer daha başında müdahale edilmezse düzeltmesi çok güç oluyor. Diyelim ki hastalık Allah muhafaza başınıza geldi, bir sürü antibiyotik tedavisi. Bu antibiyotik tedavisi esnasında üretilen yumurtanın tüketileme sunulamaması, dolayısıyla satış olmaması. Sonra dezenfeksiyon tekrar tekrar yapmak çok çok ciddi maliyetlere neden olabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu videoda size anlatmak istediğim muhakkak bu işi yapanların doğru bir dezenfeksiyon uygulaması yapması gerekliliğidir. Bu da şunu yapıyoruz biz genellikle. İster küçük ister büyük işletme olun. Bununla ilgili işletmeler var. Yani sadece bu işi yapan firmalar var. Bu işi yapan firmalardan destek alabilirsiniz. Emin olun sizler kendiniz o dezenfektanları alıp kullandığınızda harcayacağınız para kadar o işletmeler size bunu yapıyorlar arkadaşlar. Dolayısıyla bir dezenfektan alıp bunu dönem dönem yapacağınıza 3 ayda veya 6 ayda işletmenizin durumuna göre bu firmalarla anlaşıp bu işletmenin dezenfeksiyonunu yaptırabilirsiniz. Böylece gönül rahatlığıyla hayvanlarınıza bakabilirsiniz. Çünkü ben size şimdi gidin bu dezenfektanı alın diyeceğim. Bu dezenfektan da belli para. Bu işlemi yapın diyeceğim. Bu da belli bir zaman. Arkadaşlar bu zamanda ve bu masrafı yapacağınıza bu firmalarla anlaşabilirsiniz. Büyük işletmelerde biz zaten bunu yapıyoruz. Bunun bir mecburiyeti var. Biz diyoruz ki şunu 3 ayda bir muhakkak yapın. Bunun haricinde arkadaşlar işletmelerinize dışarıdan fare ve diğer haşerat meşerat girebilir. Dolayısıyla muhakkak camlara ince, yani şöyle kare kare arkamda gördüğünüzün biraz daha küçük olacak şekilde tel çekin. Ve yine bacalarınızdan da aynı şekilde ya kuşlar girmesin diye orayı da düzgün kapatın. Ve işletmenizin etrafına fare kapanları muhakkak yerleştirmeyi sakın ola sakın unutmayın. İşletmenin içerisine fare sokmayın arkadaşlar. Fare tifo hastalığını kanatlılara en kolay bulaştırabilen kemirgen ve hayvan türüdür. Lütfen buna dikkat edin. Bu ve bunun gibi kemirgenler tifo hastalığını taşıyabiliyor. Bunun haricinde de işletmenizin etrafını hemen sıfırından başlayacak şekilde mıcır döşeyin. Mıcır kemirgenlerin ayaklarını çok ciddi yaraladığı için kemirgenler bunun üstüne basmak istemeyeceklerdir. Mıcır serdiğinizde de emin olun bu kemirgenler sizin işletmenize gelmek istemeyecektir arkadaşlar. Yani toparlayacak olursak işletmelerde sadece temizlik yaparak işinizi geçiştirmeyin. Mikrobu böyle çamaşır suyunu bastım, mikrop öldü diye düşünmeyin arkadaşlar. Çamaşır suyunu direkt sakın kullanmayın. 1'e 5 sulandırın. Çamaşır suyunu mesela örneğin direkt vurduğunuzda mikrobu oraya yapıştırırsınız. Ölmez mikrop. Ama 1'e 5 oranında sulandırdığınızda hem mikrop ölür hem de ortamdan uzaklaşmış olur. Dolayısıyla doğru dezenfeksiyon uygulamaları yapın. Fare ve kemirgenlere karşı fare kapanlarınızı ve mıcırınızı döşeyin. Dezenfeksiyon için muhakkak bir firma ile anlaşın ve camlarınızı ve baca kısımlarınızı muhakkak doğru tel ve uygulamalar ile çevirerek içeriye yabancı hayvanların girişini engelleyin diyoruz. Dolayısıyla sizlere bu videoda muhakkak hayvanlarınızda, işletmede bakar iken sadece temizlik yaparak değil, aynı zamanda doğru dezenfeksiyon uygulamalarını yaparak ortamda mikrop bulunmasını engelleyin. Hayvanlarınızı hasta etmeyin diyorum arkadaşlar. Evet, bunları anlatarak size toparlayarak Bir videomun daha sonuna gelmiş oluyorum. Kısacası bu videoda anlatmak istediğimiz şey bir duvara boyayarak veya altlı oradan kaldırıp yeni altlık sererek biz bir sorunun önüne geçmiş olamayız. Bu işlemleri yaparken muhakkak doğru dezenfeksiyon uygulamalarını da yapalım diyoruz. İlerleyen videolarda size dezenfeksiyon çeşitlerini daha ayrıntılı bir şekilde hem sıvı hem gaz hem de toz olanları anlatmaya çalışacağım. Bu bir giriş videosu olmuş oldu. Dolayısıyla umarım size faydalı olabilmişimdir. Evet, her zamanki videomu kapatmadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar hem size geldiğinde hemen ulaşsın hem de etrafınızdakilere ulaştırabilmek için aşağıdaki çan işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.